Herkese merhaba. Bugün Türkiye'de eşi benzeri az bulunacak harika bir araçla beraberiz. Kendisi W yüz yirmi dört değil, C yüz yirmi dört E iki yüz Lorinser Coupe versiyon. Göreceğiniz üzere aracın Lorinser body kiti üzerinde. Bunlar hepsi zamanında sipariş alınmış. Lorinser firması tarafından yaptırılmış. Özel, nadide, güzel bir araç. Araç oldukça hoş bir kondisyonda. iki yüz doksan beş bin kilometre olmasına rağmen hor kullanılmamış. Çok güzel, çok tatlı. İç dış özellikleri harika. Zaten detayları çektim. Hepsini videoda paylaşacağım. Lorinser ön tamponu sisli versiyon. Lorinser jantları, Lorinser arka tamponu ve hemen burada da Lorinser arka spoileri bulunuyor. Bu araç kupe. Gördüğünüz gibi bütün camları indirdiğinizde kabriyodan bir farkı yok. Mercedes'in en güzel özelliklerinden biri de budur. Sunrooflu. Aynı zamanda aracın sol aynası da yine kısa versiyon, İngiliz versiyonu takılmış. Çünkü İngiltere tam tersi olduğu için sol aynalar küçük. Biliyorsunuz Türkiye'de de sağ aynası küçük aracın. Bu araç bu şekilde içi dışı oldukça dolu güzel bir araba. Kadranında Lorinser amblemi var. İçinde Lorinser amblemleri var. Hoş, nadide, bulunmayacak kupon bir araç. Şu an Pars Motors'ta bu araç ilanlarda sarısı çok soran oluyor. Bu aracı nereden e, satılırsa nereden öğrenebiliriz diye. Hemen şurada gördüğünüz gibi Pars Motors sarı sitede görebilirsiniz. Bu bir reklam veya işbirliği değildir. Bu sevdiğimiz bir abimizin güzel bir aracını tanıtmak amacıyla çekilen bir videodur. Tabi oradan tanıdıklar da geçtiği için el sallıyorlar. Aracın özelliklerine gelecek olursak bu araç E iki yüz kupe, e, makyajlı versiyon, doksan beş model, oldukça hoş. İçinde maunlu deri direksiyonu, maunları hepsi restore edilmiş, çok şık durumda, pırıl pırıl parlıyorlar. E, aynı zamanda kapalı gözü var, kol dayamalının orada. Aracın içine geçtiğimizde her tarafında Lorinser logoları dikkat çekiyor. İnanılmaz detaylı güzel bir araç. Hemen burada bir Lorinser amblemi var. Detaylı olarak çektim göstereceğim. Şurada gene Lorinser'in Sport Service logosu var. Kadranda Lorinser, gaz fren, pedal, e, el freni, ayak dayamanın orada yine Lorinser amblemleri, krom versiyon. Araba oldukça hoş, maonlu, güzel detayları var. Hoş, hafızalı elektrikli koltukları var. Hepsi aktif bir şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi emniyet kemerleri çalışıyor. Kupelerin en büyük özelliği dediğim gibi aynalar kısa. İki tarafta da kısa ayna tercih etmişler. Hemen şunu da şöyle biraz ayarlayalım.
Evet, onu da böyle ayarladığımız gibi. Şu an araç sürüşe hazır. Hemen bir kontak yapalım bakalım nasıl bir araç. Egzoz sayesinde ses de oldukça güzel. Kol dayamamızı da şöyle indirelim. Hatta bir daha şöyle. yüz yirmi dört serimizin bugünkü konuğu C yüz yirmi dört Lorinser Coupe'ydi. Dediğim gibi bu araç vakti zamanında Lorinser'e dış paket aldırılarak yaptırılmış bir araba. Zaten bunların direkt fabrikadan Lorinser olarak çıkanı yok. Hepsi sonradan siparişle Lorinser'e çevrilen araçlar. Oldukça konforlu, hoş, yolda gidişi çok tatlı bir araba. Bütün yüz yirmi dörtler gibi de zamana meydan okuyor. Çok da rahat bir araba. yüz yirmi dört kupelerini de ayrı bir severim zaten. yüz yirmi dört kupeler alırken nelere dikkat etmek gerek? Alınır mı? Artık bu araçlar nereden baksanız otuz yaşında, almak mantıklı mı değil mi? Hemen onu konuşalım isterseniz. Aracın gördüğünüz gibi dört camı da açılıyor ve bu şekilde kabrio tarzı bir hava yakalıyor. Direksiz bir araba. Geçenlerde Cem Yılmaz'ın da storiesine paylaştığı gibi araba dediğiniz direksiz olur dediğinde bunları kastediyor zaten. Tabii o bir sekti ama yüz yirmi dört kupede bu klasman içinde. Araç artık otuz yaşında nereden baksanız otuz, e, modeline göre seksen altı seksen yedi modeller artık daha da fazla otuz sekiz otuz dokuz yaşındalar. O yüzden e, alırken nelere dikkat etmek gerek? Aracın öncelikle çürüğü var mı? Buna özellikle bakmak lazım. Bu araçların en fazla çürüyen yerlerinden biri arka camın altı, kriko yuvaları, hemen marşveri kriko yuvaları, onun haricinde kapı altları. Bunlar özellikle bakın. Araçta sunroof olduğu için sunroof ve çevresine bakın. Sunroof'un su tahliyeleri eğer düzgün çalışmıyorsa tahliyenin gittiği yolları takip edin. Orada da çürüme olabilir. Bunlar önemli. Bunlara dikkat etmezseniz yarın öbür gün bir yağmur yağdığında aracınızın içinde bakarsınız ki ayağın altında su var. E, bu hoş değil. Bunlara dikkat etmek gerekiyor alırken. Onun haricinde arabanın iç kondisyonuna bakabilirsiniz. Göreceğiniz gibi bu aracın iç derileri oldukça hoş durumda. Maonlar zaten yenilenmiş. Çok da rahat. Biraz da yatık pozisyonda. Bu şekilde e, kupe araçlar hemen hemen böyle kullanılır zaten. Alırken bunlara dikkat etmek gerek. E, tabii ki ben kötü bir araba alayım. Her zaman dediğim gibi kötü bir araba alayım, ben toplarım. E, ben komple restorasyon ettiririm. Bu tamamen sabır işi. Bakın para, e, güç, parça tedariği değil, tamamen sabır işi. Çünkü bugün ustalar e, artık eskisi kadar bu araçlar ilgilenmiyor. Zaten ustaların sayısı da çok azaldı. O yüzden tamamen sabır işi. Eğer sabrınız varsa, imkanınız varsa alıp toplayabilirsiniz. Ama benim nacizane tavsiyem, ben sizin yerinde olsam hazır olanlara yönelirim. Yani minimum masraf edebilecek kozmetik işte kusurları olan nedir bunlar? İşte far stop sıfır değiştirilecek. İşte aracın kaportası, boyası iç tamamen düzgün. Motor yürüyen de hiçbir sıkıntısı olmayan. Kozmetik işte nedir? Aynasını değiştirmek istersiniz. Belki direksiyonu A M G versiyonuna değiştirmek istersiniz. Ne bileyim işte kol dayama Amerikan versiyonuna değişmek istersiniz. Aracın ön farlarının tam işte arka stoplarını vesaire yine Amerikanla değişmek istersiniz. Bu arada bu araçta Amerikan sinyaller mevcut.
Yani benim nacizane tavsiyem budur. Baştan sıfırdan bir araç yapmak yerine böyle bir araçla ilgilenmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Tabii ki yine son karar sizin, ancak e, kanalımı izliyorsanız her zaman tavsiye ettiğimde bu yönde olacağını bilirsiniz. O zaman herkese teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ederim. İyi seyirler.